Merhaba arkadaşlar. Bu bölüm 2, Düşünen Zihnin Ötesi kısmına devam ediyoruz. Zihin bir yetersizlik hali içinde bulunur ve bu yüzden daima daha fazlasını ister. Siz zihinle özdeşleştiğinizde çok kolayca sıkılır ve huzursuz olursunuz. Can sıkıntısı zihnin daha fazla uyarımın, daha fazla düşünce besinin açlığını çektiğini ve açlığının doyurulmadığını gösterir. Bunu şey için aldım, thumbnail için aldım. Can sıkıntısı hissettiğinizde zihnin açlığı bir dergi okuyarak, bir telefon konuşması yaparak, televizyon izleyerek, internette gezinerek, alışverişe çıkarak doyurabilirsiniz. Ya da bu yaygın bir şeydir. Zihinsel yoksunluk duygusunu ve onun daha fazlasına duyduğu ihtiyacı bedene aktararak ve daha fazla yemek yiyerek geçici bir doyum sağlayabilirsiniz. Ya da canı sıkılmış ve huzursuz olarak kalabilir <laughs> ve böyle olmanın nasıl bir his verdiğini gözlemleyebilirsiniz. Bu hisse farkındalık getirdiğinizde birden o hissi adeta bir alan ve dinginlik kuşatır. Bu başlangıçta azdır ama içsel alan duygusu büyürken can sıkıntısı hissinin yoğunluğu ve önemi azalmaya başlayacaktır. Böylece can sıkıntısı bile size kim olduğumuzu ve olmadığımızı öğretebilir. Siz canı sıkılmış kişinin siz olmadığını keşfedersiniz. Can sıkıntısı sadece içinizdeki koşullanmış bir enerji devinimidir. Siz öfkeli, üzgün ya da korkan kişi de değilsiniz. Can sıkıntısı, öfke, üzüntü ya da korku sizin değildir. Onlar kişisel değildir. Onlar insan zihninin koşullarıdır. Onlar gelir ve giderler. Gelip giden hiçbir şey siz değildir. Ben sıkılıyorum. Bunu kim bilmektedir? Ben öfkeliyim, üzgünüm, korkuyorum. Bunu kim bilmektedir? Siz bilinen koşul değilsiniz. Siz bilişsiniz. Her türlü ön yargı sizin düşünen zihinle özdeşleştiğinizi gösterir. Bu artık o insanı görmediğiniz, sadece o insanla ilgili kendi kavramlarınızı gördüğünüz anlamına gelir. Bir başka insanın canlılığını bir kavrama indirgemek acımasız bir şiddet biçimidir.